Hepinize sevgiler arkadaşlar. 8-14 Haziran haftası Başak ve yükselen Başak Burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Bir kere hafta genelinde bir önceki hafta Yay burcunda gerçekleşen ay tutulması halen aktif durumda olacak arkadaşlar. Neler söylemiştik bu tutulmayla alakalı olarak? İlgili alan sizin adınıza evi, aile, yerleşim, taşıma, yer değiştirme ile ilgili konu ve gündemleri ifade ediyordu. Dolayısıyla aslında evinizi taşıma, yenilemekle alakalı bir takım planlarınız varsa bununla ilgili gelişmeleri karşınıza getirebilir demiştik. Diğer taraftan kariyerle bağlamıştık. Hani işinizde belki bir takım değişimler söz konusu olabilir. İşiniz değişikliğiyle evi değiştirmek, şehri değiştirmek yönünde etkiler ortaya çıkabilir demiştik. Bu gelişmelerin halen bu hafta içerisinde de aktif durumda yer alacağını hatırlatmış olalım. Diğer taraftan hafta içinde Güneş'in Neptün'le stresli bir etkileşimi var. Hafta sonuna doğru da Mars Neptün'le kavuşum gerçekleştiriyor. Bunlar ne anlam ifade ediyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Güneş mevcut dönemde İkizler Burcu'nda arkadaşlar, kariyer alanınızda sizin. Neptün ise Balık burcunda sizin ikili ilişkiler ve ortaklıkları simgeleyen alanınızda yer alıyor. İkisi arasındaki stresli etkileşim, eğer kariyerle ilgili karşınıza çıkan yeni bir takım fırsatlar varsa size sunulan unsurların artılarını eksilerini çok çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini ifade ediyor. Bunun yanı sıra size sunulan bir ortaklık fırsatı varsa, işte abi gel beraber şu işe girelim buradan büyük para kazanacağız diye böyle söylemlerle gelen insanlar olabilir. Beraber ortaklık kuralım falan diye. Onların sizi yanlış yönlendirmesi, bilinçli olarak yapmaya da bilirler. Veya orada size söylemiş olduklarını tam olarak anlayamamak, algılayamamak, gözünüzün önüne bir sis perdesi inmesi, aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi bir takım etkilerin ortaya çıkması, bunun finansal anlamda sizi zarara sokacak bir takım boyutlara gelmesi durumu söz konusu olabilir. Çok çok uyanık olmanız gereken bir haftadasınız arkadaşlar. Mars Neptün'le kavuşuyor hafta sonuna doğru. Burası da sizin ikili ilişkiler ve ortaklık alanınız. Yeni ortaklık fırsatları, o hayal gücü ve yaratıcılık, kafanızda tasarladığınız, ya şöyle bir işim var, ona da bir tane ortak finansör bulsam da şu işe girsem dediğiniz bir takım planlarınız var. Bu hafta o hafta değil arkadaşlar. Bununla ilgili fırsatı yakalasanız bile bence o işin altına imza atmanız adına doğru bir haftada değilsiniz. Çünkü buradaki dediğim gibi o fizibiliteyi, o çalışmayı, oradaki o hani gidişatı anlayabilecek, test edebilecek ya da size faydasını ortaya çıkartabilecek değerlendirmeleri yapabilmeniz pek mümkün olamayabilir arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu hafta karşınıza fırsatlar çıkarsa elbette ki değerlendirin. Bir üstüne yatın, bir bakın hani ayakları yere basıyor mu, basmıyor mu bir araştırın. Detaycı insanlarsınız. O detaya bir inin. Orada sizin için faydalı mı değil mi? Göremediğiniz mutlaka bir takım şeyler çıkacak çünkü orada. Son kararı bu haftaya değil belki bir sonraki haftaya vermek daha doğru olabilir. Ama hani bu hafta içerisinde hayatınızın gidişatıyla alakalı net net kararlar vermek adına doğru bir haftada değilsiniz.
Aşk fırsatları varsa, bunu ilişkiye başlatmakla alakalı bir takım niyetleriniz varsa karşınızdaki potansiyel kişinin de hani karakterini, sizden beklentilerini çok çok iyi anlamaya çalışın arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz kadar iyi birisi olmayabilir. Hayalini kurmuş olduğum aşk bu dersiniz ama daha sonrasında hayal kırıklıkları yaşama ihtimaliniz olduğunu da unutmayın arkadaşlar. Umuyorum bunların hiçbirini yaşamazsınız ve güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Hatta içeride Haziran aylık burçlarımız da hazır durumda arkadaşlar. İzleme fırsatınız olmadıysa Haziran ayını da belki oradan tekrar değerlendirmek isteyebilirsiniz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.